Doğru mücadele içinde boy veren Türkiye solu, solu, Kürt halkının yurtsever devrimci kesimleri, bizim kuşak olmak üzere toplumu siyasetten itiraz eden, düşünen devrimci halk kesimlerini iç düşman kabul ettiler. Darbecilere göre boyun eğmeyi reddeden, resmi ideolojiyi benimsemeyen, verilmek istenen tek boyutlu kimliği kabul etmeyen, kendi toplumsal ve kültürel kimliklerini savunan farklı kesimlerle barış içinde birlikte yaşama mümkün değildi. Bu tür görüşlerin yaygınlaşmasını engellemek için her türlü yasağı uyguladılar ve bu düşünceleri savunanlar cezalandırıldı, infaz edildi. Kendilerince tasarımlarına yararlı buldukları aşırı milliyetçi ve şöven ve dinin dinbaz istismarına dayalı unsurların ve görüşlerin önünü açtılar. Bu marifetlerin yanı sıra yurttaşların işlevini ise devlet karşısında itaatkar olmak ve görevlerini eksiksiz bir biçimde yerine getirmekle sınırlandırdılar. Pentagon'un ulusal güvenlik devleti, Türkiye'deki derin tarihsel köklere sahip tutucu, bürokratik ve milliyetçi devlet geleneğiyle örtüştü. Gerçi böyle bir doktrin olmasa da Türkiye'deki sistem bunu yaratacak tarihsel ve toplumsal potansiyele fazlasıyla sahipti. Cumhuriyet tarihinin boyunca baktığımızda biz bunları bütün kodlarda görüyoruz zaten. Gelişmeler de bu yönde oldu. Devlet ve toplum ilişkilerinde dengenin tamamen toplum aleyhine bozulduğu, yurttaş karşısında devletin yüceltildiği ve kutsallaştırıldığı bir durum ortaya çıktı. Son cümle şunu da söyleyebiliriz. Darbecilerle hesaplaşmayı başaramayan bir toplum, darbe üstüne darbe yapmaya mahkumdur. Yaşamaya da mahkumdur. Türkiye toplumu yıllar ve yıllardır kararan vicdanıyla yüzleşsin, kararan vicdanlar aydınlatsın istiyoruz. Darbecilerle toplumsal suç ortaklığını reddedelim. Barış için mücadele edelim. Bütün halkların bir arada yaşama kültürü için mücadele edelim. Kahrolsun faşizm, kahrolsun emperyalizm. Yaşasın halkların kardeşliği. yetmiş sekizler Hareketi, İ H D, DEM Parti, D B P, D K D E R, D K D E R, D G D Platformu, M H P, E M E P, H D K Karşı Sanat Çalışmaları, KOMİN, S F B, SODEP, SOLDEP, S K P, K Ö P, U İ T D E R, Yeşil Sol Parti, T J A, DİSK Limter İş, DİSK Marmara Bölge Temsilciliği ve Devrimci Parti. Ee, arkadaşlar basın açıklamamız burada tamamlandı. Şimdi kısaca söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa söz verelim.
T J A'dan Sebahat Tuncel.
Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli basın emekçileri, sevgili dostlar. Ee, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, kırk beş yıl e, devam eden darbe zihniyetine karşı bir kez burada, bir kez daha burada hayır demek için bulunmuş, e, toplanmış bulunuyoruz. E, gerçekten Türkiye'de darbe zihniyetiyle yüzleşilmediği için darbe zihniyeti devam ediyor ve darbe uygulamaları devam ediyor. Biz kadınlar olarak bu darbe zihniyetinden, darbeden, darbe uygulamalarından en çok etkilenenler olarak dar, her türlü darbeye karşı olduğumuzu, itiraz ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve devlete on iki Eylül faşist, e, faşist darbesiyle yüzleşmesi gerektiğini bir kez daha burada çağrısında bulunuyoruz. Çünkü bu yüzleşme olmadığı için mevcut iktidar tarafından da on iki Eylül uygulamaları devam ettiriliyor. Örneğin kayyum uygulaması darbe uygulamasıdır. bin dokuz yüz seksende Diyarbakır'a uygulanan kayyum şimdi genelleşmiş, bütün Kürdistan'da ve Türkiye'de genel bir rejim haline gelmiştir. Bu aslında darbenin siyaseten devam ettiği anlamına gelir. Yine darbe sürecinde binlerce siyasi e, tutsak, daha doğrusu halkın hepsi tutsak edilmiştir. Sadece e, darbe nedeniyle gözaltına alınan, tutuklanan, sürgüne gönderilen değil. iki bin on altıdan bugüne aslında benzer zihniyet devam ediliyor. Türkiye'de milyonlarca insan sorgudan geçiriliyor, kovuşturmadan geçiriliyor. Yani Türkiye'deki tüm yurttaşlar neredeyse devlet denetimi altında, e, baskı altında, yargı araçsallaştırarak baskı altına alınmış durumda. Dolayısıyla aslında biz darbe zihniyetiyle yüzleşmediğimiz için, darbeyle yüzleşmediğimiz için, bir daha asla demediğimiz için bugün darbe zihniyeti farklı uygulamalarla devam ediyor. Biz bir daha asla demek için bir an önce e, devletin bu gerçeklikle yüzleşmesi gerekir. Hele hele önümüzde yeni bir tartışma süreci varken, Kürt sorunu demokratik ve barışçıl tartışmasını yaptığımız bir dönemde buna e, ihtiyaç var. Dikkat ederseniz darbeyi ortaya çıkaran koşullar da Maraş'ta bunun taşları örüldü. Maraş'ta bir Kürt-Türk çatışması yaratarak darbeye zemin hazırladılar. Aslında darbeci zihniyetten kurtulmanın yolu da e, barışı örmek, halkların kardeşliğini örmek ve buradan geçiyor. Bu açıdan da darbeci zihniyetle yüzleşmek, darbeyle yüzleşmek önemlidir. Çünkü sadece şuna itiraz etmek yetmiyor. on iki Eylül faşist anayasası var, işte biz bu anayasaya karşıyız. on iki Eylül darbedir, darbeyi kabul etmiyoruz. Devlet dediğiniz ciddiyet ister. Eğer bunu kabul etmiyorsanız bununla gerçek anlamda yüzleşeceksiniz ve gerekli, biraz önce arkadaşımızın metinde ifade ettiği tüm aslında darbenin ortaya çıkarttığı tüm sonuçları e, ortadan kaldırmanız gerekir.
Bu kaldırılmadığı için de bugün askeri olmasa da siyasi darbeler devam ediyor. Dediğim gibi yani darbeci zihniyetle yüzleşmek Türkiye'nin aydınlık geleceği için, demokratik geleceği için, halkların kardeşliği, barış için, sınıf mücadelesinin geleceği açısından ve kadın özgürlüğü açısından önemli bir süreç. Bu darbeci zihniyete artık dur diyoruz. Yani güncelde de devam ediyor gerçekten işte e, DEM Parti'ye yönelik operasyonlar arkadaşlar biliyor, C H P'ye yönelik yürütülen siyasi operasyonlar ya da H D K'ye yönelik operasyonlar devam ediyor. Bütün bunlar darbe zihniyetinden bağımsız ele alınamaz. Eğer yüzleşeceksek bunları da yani tüm sonuçlarıyla kırk beş yıldır ortaya çıkan uygulamaların hepsini ortadan kaldırmaya ihtiyaç var. Ben bir kez daha kırk beşinci yılda darbeyi kınıyor, darbecilerin yargılanmasını ve darbe nedeniyle ortaya çıkan tüm siyasal toplumsal sonuçların e, ele alınarak darbe zihniyetiyle hesaplaşılması gerektiğini ifade ediyor. Herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Limter İş adına arkadaşımız. Ay. Evet, değerli dostlar, söz almak isteyen. Peki. E, darbeciler yargılansın. Darbeciler
yargılansın. Darbeciler yargılansın.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, kırk beşinci yılda bir kez daha belirtiyoruz ki kırk beş yıldır darbe anayasasıyla yaşıyoruz. Darbe anayasası aslında tüm kurum ve kurallarıyla sürüyor. Kimi rötuşlarla anayasayı kısmen değiştirdiklerini söyleseler de kendi siyasal görüşlerini ikame ettiler onların yerine. Kendi duruşlarını ikame ettiler. Biz bir kez daha eğer gerçekten e, toplumsal bir barışı Hayata geçirebileceksek ve barışı, barışı toplumsallaştıracaksak gerçekten on iki Eylül Anayasası'nın tüm kurum kurulları, kurallarıyla ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Barışın olduğu, barışın toplum, toplumsallaştırılması için mücadele edilen alanlarda birlikte olalım. Ee, sınıf mücadelesi içinde mücadele yürüten arkadaşlarımızla, dostlarımızla birlikte olalım. İnsan hakları alanında mücadele eden dostlarımızla birlikte olalım. Buradan bir kez daha tekrar ediyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Katıldığınız için teşekkür ederiz.